Abim hoş geldin.
Hadi gözünüz aydın. <laughs> Karşılamaz.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Çok şükür.
Yusuf.
Abi.
Hadi gelmiş geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Yusuf.
Çok geçmiş olsun oğlum.
Geçmiş olsun.
En sevdiğin yemekleri yaptım. Hadi geçelim.
Ellerinize sağlık. Hepiniz toplanmışsınız ya, şımartmayın beni.
Şükran, senin hakkını nasıl öderim ben? Yani hepinizin. Allah sizden razı olsun.
Aa, Suna. Bırak amma sulu göz oldun ha. Artık Yusuf iyileşti. Ağlamak falan yok. Bitti. Artık hep güleceğiz.
Evet. Bizim bizden başka kimimiz var? Değil mi? Hı?
Hadi o zaman.
Hadi. Nasılsın, iyisin değil mi canım?
Bekir Çevik.
Benim memur bey.
Sadri Güngör cinayetiyle ilgili hakkınızda gözaltı kararı var.
Ne?
Baba.
Ne cinayeti? Benim ne alakam var memur bey?
Bizimle emniyete geleceksiniz.
Ne emniyeti? Ben kimseyi öldürmedim.
Emniyette anlatırsın, yürü.
Nereye götürüyorlar?
Tamam Şükran, tamam. Bir gidelim, öğreneceğiz.
Benim kocam bir şey yapmadı.
Tamam.
Memur Bey, nereye götürüyorsunuz? Ne yapacağız? Ne yapacağım ben?
Şükran tamam.
Şükran dur canım.
Şükran öğreneceğiz.
Ne yapalım? Biz de gidelim. Ben götürürüm seni, tamam mı? Dur sakin ol. Yok dur bir şey.
Bekir biz de geliyoruz.
Şükran tamam. Öğreneceğiz şimdi ne olduğunu, dur.
Oğlum, Yusuf'um. Ben bir günah işledim. Günahların en büyüğü. Öyle bir leke bulaştı ki üzerime. Hem nasıl bir leke Yusuf'um. Zift gibi, katran gibi. Ne yapsan çıkmaz. Ömür boyu çıkmaz. Ben bir cana kıydım oğlum. Bir insanı öldürdüm. İstemeden. Hiç istemeden. Ama oldu annem. Yusuf'um. Gözlerine bakıp anlatmaya cesaretim yok. Senin için. Yeter ki sen iyi ol. Ben en ağır cezaya razıyım. Cezamı çekmeye gidiyorum Yusuf'um. Bana kızma. Küsme sakın. Buna dayanamam.
Ali'me iyi bak. Zehra'ma sahip çık. Onlar çok genç. Hataları olur. Hoş gör. Ona yol göster. Çok seviyorum sizi. Okulunu bitirip avukat olduğunu görmek nasip olmayacak belki ama uzaktan da olsa, uzaktan da iple çekeceğim o günü annem. Hasretle bekleyeceğim. Kardeşlerine sahip çıkacağını biliyorum. Sizi istediğim zaman görememek, kokunuzu istediğim zaman içime çekememek. Bu ne demek biliyor musun Yusuf'um? Azap bu. Cehennem azabı. Sizi çok özleyeceğim anne. Yusuf'um, Zehra'm, Ali'm. Sizi çok özleyeceğim.
Gidiyorsun demek. Dur. Dur yavaş. Yavaş.
Dur. Dur sakın yaklaşma.
Korkma. Korkma, korkma. Bir şey yok.
Bir şey yok. Bir şey yok. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Hala buradayım.
Hayır. Sen öldün. Sen öldün.
Öldüm. Ölmedim demedim ki.
Hayır. Sen öldün. Dur.
Dur.
Sakın yaklaşma. Sakın yaklaşma.
Hey, dur. Nereye Suna?
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol.
Yok. Öyle bir şey yok.
Sen öyle san.
Yoksun sen.
Yapma Suna. Var olduğumu biliyorsun. Hiç bu kadar var olmamıştım ben.
Git buradan.
Bir ölüden kurtulamazsın. Bu hayatta herkes kendi cesedini sırtında taşır. Tıpkı günahlarını taşıdığı gibi. Teslim olma. Aptallık etme. Beni sen öldürmedin. Ben ölmek için çırpındım.
Masum biri şu anda orada benim yüzümden acı çekiyor. Karısı kızı acı çekiyor. Onlar benim komşularım ya.
Ne olmuş yani?
Ya ne demek ya? Ya ne demek ya?
Benim yüzümden sen acı çekersin. Senin yüzünden Bekir acı çeker. Bekir'in yüzünden başkaları. Gerçek adalet budur Suna. Anlayacağın bu da bir tür ekolojik denge.
Cehennemin dibine kadar yolun var.
<laughs> Ben zaten oradan geliyorum.